Var. Var.
Hop hop hop!
Aldım.
Kaptan dur! Evet, şafak operasyonu beyler, günaydın, hisleri alalım ya.
İnanmışlar.
Mutlu muyuz ya? Heyecan var mı?
Heyecanlıyız.
Bugün Bege. Bugün yakalayacağız inşallah.
Bugün inandık.
Bugün içinden geçeceğiz yani.
Duamızı ettik. Abdestimizi aldık.
Adam aranızda abdestsiz var mı?
Testimiz tam mı beyler?
Hayır, abdestimi aldım ya.
Abdestimiz tam mı beyler?
Direkt abdest aldım.
Balık tutmaya başlayınca belli olur kardeşim bak.
Attım balığın ağzına, girsin tabu ağzına. Duamızı da edelim ve yolumuza çıkalım artık.
O zaman köyümüzde görüşürüz.
Köyümüzde görüşürüz.
İnşallah bugün 20'şer kilo Melih
25, 30, 20. Alırız.
alırız. İnşallah alacağız.
Alırız. Alacağız. İnşallah alacağız.
Abi bir kere bakın arkadaşlar.
Herkes abdestini aldı, duşunu aldı, duasını etti.
Duamızı ettik.
İnanmadığınız hiçbir olayda başarılı olamazsınız. Evet. Unutmayın. Bu hak yolunda biz başarılı olacağız. Tamam mı?
Bünyamin saat 4 edebiyat yapma. <laughs> Bir an önce gidelim.
<laughs>
Kafa balıkta yazacaksın, yatacaksın yatağa, videoyu bakacaksın. Hem güleceksin hem izleyeceksin, keyif alacaksın.
Tamam. Tamam. Sen öyle yapıyorsun herhalde.
1 1 daha 2. Öyle yapıyorum. Değil mi kardeşim?
Öyle abi. Herkes anlamaz abi.
Bir de sadece kendini de izlemeyeceksin.
Hissedeceksin.
Etrafındakiler de izle.
Ya zaten bu saatten sonra bizim videolarımızı izleme adam balık tutması imkansız ya.
Oradaki dönen muhabbet hiçbir yerde yok.
Yok abi. Bugün de olacak. Katılacaklar bize, videomuza dahil olacaklar. Hadi bakalım. Let's move it. Alatti move it move it. Evet, köyümüzdeyiz. Neredeyiz? Sazlıköy. Emin abi adam. Selamünaleyküm. Mamun tedarikçimiz.
Başla kardeşim.
Sazlıköy köyümüz. Abi burası adam bizim ikinci köyümüz. Yemin ediyorum memleketimiz ya.
Evet.
Bir insan balığa gider de yolda giderken burada durmazsa balık tutamaz. Doğru mu Emre kardeşim?
Doğrudur.
Evet, hadi bakalım.
Evet, çünkü vatandaşın arkasında okuyup üflüyoruz, öyle balığı yakalattırıyoruz.
Abi biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Sen nerede?
Taşburun bizi bekler. Evet beyler, inanmışlar yola çıktı. Hadi bakalım, günaydın.
Günaydın.
<laughs> Neredeyiz?
Vallahi benim
Taş gibi çupraları alacağımız taşburundayız.
Evet, bugün günlerden ne? Pazartesi, kafa pazartesi avda. Her zaman olduğu gibi pazartesi günü avdayız. Taşburun'dayız. Bugün taş gibi çupralar tutacağız. Taş gibi böyle, taş gibi, taş gibi, el gibi çupralar tutacağız. Bugün ayın kaçı bugün?
Bugün 21 ya 20 fark etmez.
1. Fark eder mi? Fark etmez.
Bize her gün balık.
20 Ocak Çarşamba biz yine balıktayız abi. İnanmışlar yola çıktı. Hemen ekibimi tanıtıyorum bugün. Daha öncesinden aşina olduğunuz Melihcan Bey. Akabinde bakın Mustafa Kan Yılmaz. Tavas'ın gülüdür kendisi. İncir kralı. Hemen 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 burada Şevket Bey'i görüyorsunuz. Şevket Devrim bugün kendisi İzmir'den misafirimiz. Ve Hacı abi buraya bir bakar mısın?
Buraya bir bakar mısın? Almanya'dan balık tutmak için gelen, daha önceki videolarımızda gördüğünüz meşhur Yalçın Kabalar. Buradaki takipçilerimize ne demek istersin?
Her zaman olduğu gibi pazartesi günü avdayız. İnşallah bugün çok güzel çupraları yakalayacağız.
Taş gibi çupralar.
Taş.
Taş gibi. Taş gibi.
Akşam görüşmek üzere.
Ve tabii ki burada.
Kameraman, kameraman.
İnşallah gün sonu yapabiliriz.
Daha önce Kazıklı'da o vuruş anıyla kiloluk çupra çekerken videomuzu çeken Nazilli'nin en iyi ikinci avukatı <laughs> Sayın Emre Çelikyürek.
Kameraman.
Hadi bakalım rast gelsin. Şimdi rüzgarlı bir hava var. Zayıf vuruşlar. Ama balığın nazlı olduğunu düşünmüyoruz.
Gelecek diyoruz.
Gelecek.
İşte bu be.
Çek çek. Orayı çek. Günün açılışını yaptı. Ne o?
Mercan.
Mercan. Vuruş aldım dedi. Şimdi bakalım yayındayken vuruş anını çekeceğiz.
Tam çekerken geliyormuş. Ha?
Bak nasıl oldu iki tane tuttu.
Bugün videoya seni şey olarak tanıtacağım. Vurdurucu.
Bana da vurdu lan.
Vurmam gerekiyor.
Neyin yapar?
Nasıl yok oğlum? Herkese vurup duruyor.
Lan nasıl aldıydı lan sen elini uzatırken?
Tamam işte elimi uzattığım için oldu o zaten. Kardeşim benim be. Hareketi kes ya var ya bak.
Değil mi? Vuruyor yalnız ha. Dur bakayım.
Benimki demin aldı ya. Resmen aldı bıraktı böyle oldu ya.
İndirdiği anda sen kaldıracaksın.
İndirdi ama ya.
İndir bir daha.
Tokuştura tokuştura balık çıkardı.
Be.
Zamanlama hatası var ya. Günün ilk güzel balığını Emre kardeşimiz aldı.
İlk balık. Bak kardeşim gördün. Böyle tutulur.
İşte abi bu kadar ya balık.
Tamam mı? Başlangıç.
Helal olsun.
Çıkarıversene Melihcan.
Ben çekmeseydim bana geliyordu o balık.
Kardeşim. Emre Bey şov yapıyor ya.
Eksilme kanka, tamam mı Melihcan? Hep orayı yemle kanka.
Hadi.
Melihcan ne diyorsun kardeşim? Ben abi
Nasip bak geldi.
Benden kaçıyor gidiyor.
Geldi bak bak bak.
Of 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 of
Ne bu ya?
Geldi bak ulan Emre.
oho, güzel bir kabalidaki alındı.
Dur.
Dolanmış mıyız?
Hadi dur.
Benimkisi ama.
Hadi bakalım.
Benim oltam.
Abi adamlar aşağıda lidaki bırakmayacaklar ya.
Tamam lan tamam, senin olsan dur.
Benim oltam ama.
Dur bakayım. Evet evet evet, vuruş anı.
Nasıl dolandı? İğne mi geçti şu an? Balıkçı adam.
Dur bak.
Dalgasız deniz herkes kap.
Balık imana geldi.
Balıkçı aldı. Kımıldamaya başladı.
<laughs> Şöyle ifade etmek gerekirse.
Şöyle. Balıkçı Hasan geliyor.
Recep abi düşüreceksin geriye ve kanka.
Evet evet. Beslenme teneffüsünde bir arkadaşımızı görüyoruz. Dengemizi sağlayamadığımız için şöyle gösterelim. Oğlum bak sakin ol. Yani Emre bize emanet olduğu için Emre'yi korumamız gerekiyor.
Tamam beyler ben gidiyorum. Beyler kendinize iyi bakın.
O kadar mesaimiz var lan. Oğlum durun lan manyak.
Oğlum bırakın lan.
Oğlum şaka olmaz burada.
Salak vallahi düşersin ha.
Otur. Ölmeyin.
Tuvalete gidemiyorum.
Arkadaşlar Matrix 2 bak. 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 Denge. Hız.
300 Sparta!
Hayır, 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 hayır. Bakın. Bakın. Denizli dalgalı havalarda teknede nasıl ayakta durulur? Şu. Bacaklarımızı teknenin kaydığı yere doğru kırıyoruz. Bakın şu, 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 şöyle kırıyoruz ve hop ne oluyor? Düşmüyoruz. Düşmüyoruz. Bakın şu. Evet bu. Bu şekilde formasyonu sağlıyoruz. Böyle kıvrak bir yılan edasıyla böyle şu şekilde. Evet, Arif Işık.
Martılar ağlardı.
<laughs> Allah cezanı vermesin.
Adama giderken
Abi çanak sağlam mı?
Adam daha hala gideceğim diye uğraşıyor.
Hadi bakalım rast gelsin beyler. Nerede olursak olalım ekibimizle her zaman birlikteyiz. <laughs> Kader mahkumları. İbrahim Tatlıses, Kolpaçino final sahnesi. Pelikanlar denizde. Burada balık vardır diye düşünüyoruz. Son zamanların en kötü avı. Vuruş yok, o yok, bu yok falan ama bilmiyoruz, garip bir şekilde. Çiftlik kenarına geldik, bakalım yengeç deneyeceğiz. Taşburun'dayız. Yani hikaye nasıl devam edecek bilmiyoruz. Evet, küçük bir lidaki aldık. Ama ne yapıyoruz arkadaşlar? Bunları salıyoruz. Limit altı balıkları, limit altı balıkları salıyoruz. Kafa Balıkta ekibi şu an burada. Selam verin hocam.
Selam gençler.
<laughs> Ekip biraz dağılmış olsa da kalplerimiz bir. Evet, Lidaki'yi salıyoruz. Öpüyoruz. Öptük ve bak amcalar var yukarıda. Büyüklerine söyle onlar gelsin. İşte umutlarımızı yeşerten, gönüllerimize şifa olan bir balık Hanos.
Hanos varsa mercan vardır.
Evet, buna inanıyoruz. Hadi bakalım. Yalçın Bey, nasılsınız?
Şöyle böyle.
Çok güzel.
Balıkları doyurdum. Şimdi kendimi doyuruyorum kardeşim.
O güzel cümle. Ve düşen gazi. <laughs> Gerçekten hayatımızın en kötü avı gibi duruyor. Şöyle koyalım. Belki hani çekerken balık gelir falan. Balık vurur. Balık vurur. Bir şey olur ya, ne bileyim.
Ondan sonra gelen bir vuruş mu Bünyamin?
Vallahi abi de. Balık tutamazsak atlayacağım.
Balık tutamazsan atlarım.
Dur atlama.
Atlarım.
Dur at, yapma.
Balık gelmezse ben atlıyorum.
Yapma yapma.
Hadi görüşürüz.
Atlayamazsın.
Atlamıyorum ben.
Atla lan.
Atlamıyorum ben.
<laughs> Evet arkadaşlar. Kovalar ağzına kadar dolu. Bak geliyor. Of Allah'ım, size bir göstermek istiyorum. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım.
Neler tuttuk neler.
Geliyor geliyor geliyor. Bak bak bak. Bak Gazi.
Bak bak bak. Of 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 of. Bakın arkadaşlar, bu balık Hanos'tur. Hanos bak bak, ağza bak, ağza bak. Of of. Görüyor musun? Bu balığın olduğu yerde bu olur. Bu olur. Bir yerde Hanos varsa mercan vardır. Doğru mu? İşte bu adam mucit, bunu kanıtladı. Evet.
Hiç iyi değil. Hiç, hiç iyi değil.
Evet arkadaşlar, Almanya'dan misafirimiz kendileri Yalçın Kabalar.
Evet.
Daha önceki videolarda adını sıkça andığımız bir kardeşimizdi.
Balık tutmaya geldik ama hiçbir şey tutamadan geri geliyoruz.
Ama daha gün bitmedi.
Bitmedi.
İnanmışlar yola çıktı.
Allah'tan umut kesilmez.
Balığa bakın. Balığa
İnanmışlarla çıkılır.
inanmışlarla çıkılır. İkna edilmişlerle değil.
Aynen öyle.
İkna edilmişlerle değil. İkna edilmiş adamlar.
Doğru.
Bakınız, bu adam inanmış bir adam. İnanmış bir adam. Bunun ikna edilmişleri de var.
İnandık ama başaramadık.
İkna edilmişleri bugün gelmediler. Niye? Çünkü burada adamlar var. Adamlar var.
Eyvallah.
Adam. Adam. Evet.
Son bir ümidimiz kaldı. Ya nasip.
Ya Allah.
Arkadaşlar maç 90 dakikadır. Şu an 89 dakika boş geçmiş olabilir ama halen 1 dakika var. Eğer inanıyorsanız başarırsınız. 1 dakika çok uzun bir süre. Biz de başaracağız biraz.
5-6 çok oldu.
Umut fakirin ekmeğidir.
Ekmeğidir.
Evet. Şok şok şok. Melihcan yengeç yiyor.
Protein deposu canlı.
Ye lan. Evet, şimdi geçen hafta yaptığımız totemi tekrar yapıyoruz. Cipsi açıyoruz.
Açıyorum. Açtım.
Ve balık geliyor. Bakalım geldi mi? Geldi mi? Yalçın Bey.
Göbekli Tepe'ye atsan geri gelmeyecek bugün.
Evet, hayatımızın hiç unutamayacağımız bir av günü. Gerçekten müthiş bir gün bugün. Bugün ayın kaçı? Bugün 20 Ocak Pazartesi. Bak, normalde biz günleri unuturuz. Biz günleri karıştırırız. Çünkü balığı çok severiz. Ama ben bugünü hiç unutmayacağım.
Bu tarihi yazalım. Bir daha bu tarih.
Bak ben tarihçiyim. Tarihi anlatan adamım. Ama bugünü ben tarihe yazacağım ya.
Bravo.
20 Ocak Pazartesi.
Biriniz bari tutun sevineyim ya.
Sabah gene ilk heyecanla bir şey tuttum, ben bir heyecanlandım.
Ha.
Abi sinirli, haklı yani. Ya adam balık tutmak için düştü ya.
Evet, balık nasıl tutulmaz adlı çalışmamıza yeni bir şey daha ekliyoruz. Şimdi Melihcan kardeşimiz ikinci kattan olta atacak.
Artık yeter, ben ikinci kattan atacağım.
Evet.
Ne yapacak? Nereden? Üst kata çıkıyor, üst kata.
İkinci kattan olta atacak. Evet Melihcan Bey.
Şurada bir
Efendim?
Oğlum yine aşağıya ya.
video bitseydi bari.
Hadi kalkın gidelim ya.
Allah Mustafa'cığım doğru söylüyor.
Videoyu kes.
Melihcan Çelimli ne yaptı? Şeytanın bacağını kırdım diyor ya. Ne dersin?
Kırdık kırdık, kesin kırdık.
Hadi bakalım ya. Gelsin artık bir şeyler.
Kesin kırdık.
İyi, ufak ufak mercan.
İyi kardeşim.
Tamam.
Alınır. Yani bugünle kıyasladığın zaman müthiş bir balık. <laughs>
Hiç yoktan iyidir.
Şöyle yaklaştır bakayım. Güzel güzel. Tava yap artık bunu. Evet. Didim Taşburun çiftliklerinde sırtı yapıyoruz. Güzel. Şöyle bir 30-40 metre arkamızdan geliyor. Üzerinde yazuri var. Bakalım nasip. Bugün çok kötü bir gündü. Buradan alacağımız bir balık günün hikayesini çok değiştirir. Bekliyoruz. Çok derinden gitmiyor. Çok dibe salmadık. 5 knot hızla gidiyoruz. Şu an orta üst suda gidiyor Yazuri. Ama iyi bir sahte var üstünde. Yani torik alabilir. Şöyle bir 4-5 kilo kuzu alabilir. Balık kovalayan baraküda alabilir. En kötü buralarda gezen lambuka alabilir. Hızımız 5 knot. Tabii biraz daha düşük olsa daha iyi olabilirdi ama nasip diyeceğiz şu anda.
Hadi bakalım. Ya bismillah. Lan. Lan.
Hop hop hop.
Aldık.
Oğlum balık yok lan.
Ama geldi ya.
Kopar bayağı çekti ya, büyüktü.
Bak lazım mı?
Koparttı mı?
Geldi ya.
Geldi geldi.
5 knot'ı geçmesin abi. Yanlış alarm.
Ama gelen neydi?
Bilmiyorum abi.
Ha balıktı ya.
Geldi. Sen duymadın mı sesi?
Geldi geldi, gördüm ben. Lan gelemese iyiymiş o ya.
Yılın en kötü avının kapanışını yapalım ya. Balıkların Ramazanı başlamış ya. Balıklar oruçlu. Bugün balıkların Kadir Gecesi mi acaba?
Takma lan bir daha.
Şimdi bu oltada sülünez var. İşte bu oltada işte mamun var. İşte bu adamda çimçim var. Arka tarafta yengeç atıldı. Olmadı. Demek ki olmadı mı? Olmuyor. Bu hafta böyle oldu.
Emre'cim herkes nasibini dener. Bu işler parayla değil sırayla.
Helal lan Emre.
Sıra bende oğlum. Sen nasip bende kanka, görüyorsun.
Hayır.
Yakalayacağız. Didim'den torik yakalayacağız az sonra.
Evet, evet.
Vuruyor mu?
Emre Bey'in tuttu. Doğru mu? Doğru mu kardeşim?
Abi evet ama daha dur bir gelsin balık. Bak hiçbir zaman erken konuşmuyorum.
Ama sesi duydun değil mi? Sesi duydun mu kardeşim?
Duydum duydum.
Bunun derinliğine kadar
Kaç metre be? 30 var mı derinlik? 6.
İnşallah bir yere takılmamıştır.
Yani bir tepki yok mu gelişmeden?
Abi o tam olarak öyle bir şey.
Oğlum aşırı heyecanlandıydım ya.
Oğlum sese bak gene. Gene duydum, gene gelmezse.
Aynayı görürsem söyleyeceğim size.
İpi basmayın sakın. Çekin.
Şu an bir şey görünmüyor. Var var.
Ayna verdi.
Var ayna var.
Ayna var.
Vallahi var var. Var
Çok güzel bir
Al kepçe.
var var.
levrek geliyor.
Abi kepçeyi al gel.
Sağ sağ. Oğlum aç. Kaldır onu. Kaldır.
Kaldırayım mı lan?
Kaldır. Öyle olmuyor. Kaldır ha.
Lan cezası ben niye gördüm?
Çek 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 çek.
Dur bekle bekle bekle. Sağ daha öyle olmuyor. İpi bırak abi. İpten tutma abi. İpten tutmayın.
Geleceğim çekiyor mu?
Dur bekle güçlü bekle. Buradan İsmail Engin'e selam olsun. Anıl Çiftçi'ye.
Ne geliyor?
Kaçtı. Ananı.
Ulan ta dibinde kaçtı ya.
Aa, Şurada kaç.
Ya.
Allah be.
Ulan burada kaçtı lan.
Ulan o kadar da gördük bir de ya.
Kırıldı mı?
Satayım ya.
Kocamandı lan.
Ulan ta burada kaçtı anasını satayım ya. Oğlum aşırı üzüldüm ya.
Ya abi o öyle olmuyor abicim. O yavaş yavaş çekiyor. Bunu löp diye atılamazsın.
Vardı ya, büyüktü.
Yani bu mercan değil ki abi. Değil ki.
Oğlum gördük zaten. Kapat gari kanka.